Gideriz yaz geldi mi böyle. Yaylaya giderken ne kadar sevinip gidiyoruz var ya, bizim hayvanlar bile bak seni. Gelirken hayvanlar bağıra bağıra geliyor, böyle gelesi gelmiyor. Ben de öyle. Hep üzülüyorum gelirken. Geçen sene çok ağladım yayladan gelirken, göçerken. Göçmek istemiyorum gerçekten ama sonbaharda. Ama yaylaya giderken hep neşem var. Ben ta küçükkenden başladık öyle. Gurbette durmadım bunların sevgisinden. Hep hayvancılıkla. Köyde geçimimi onlarla sağlıyorum. Arası bereketli oluyor nedense. Allah'a çok şükür bugüne kadar geldik. Emeklilik yanaştı artık. Onlardan sigorta ödüyorum. Bir yirmi aya düşürdük. <laughs> Ölümüne kadar. Gücüm kalmasa bir tane de olsun yapacağım. Biz onlarla büyüdük. Vallahi adam gibi konuşurum onlarla. Onlar beni sever, ben onları. Yani hayvanlar bir başka ya. Ben dillerinden anlıyorum, onlar benim dilimden anlıyor. Pamuk gel desem geliyor bana. Güleyin, hakkınızı helal edin. Ay hadi güle güleyin.